Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli dostlarım. Sevgili Başak Burçları, yükselen burcu ve ay burcu Başak olanlar. Evet, güneş tutulmasının etkileri halen üzerimizdeyken bu haftada ayrıca Güneş ve Neptün karesinin açılarını hissediyor olacağız, etkilerini hissediyor olacağız. Sizler 7. ev etkileri alacaksınız. Evlilik, partner, eş, ortaklar, yaşamı ortak paylaştığınız kişiler, iş arkadaşlarınız, hayat arkadaşlarınız, aynı evi paylaştığınız kişiler, resmi evraklarla ilgili konularda hayal kırıklığı yaşıyor hissine kapılabilirsiniz. Siz öyle hissediyor da olabilirsiniz. Çünkü Neptün yanılgılar, aldanmalar, kafa bulanıklıkları yaratabilir. Yanlış algılıyor da olabilirsiniz. Bu kare açıya 23 derecede olacak olan bu Güneş-Neptün karesi 23 derecede olacak kare açıya. Diğer taraftan da Markab sabit yıldızı eşlik edecek. Markab tamamen olayları havada kalmışlık hissi yaratır, netleştirmeme duygularını verir. Zaten Neptün bu etkideyken bir de Markab'ın etkisiyle iyice kafalar karışacak, bulanık hissiyatlar oluşabilir. Bu konularda özellikle evli bireyler için evlilik veya sevgiliniz varsa, bekar ve sevgiliniz varsa yanlış fikirlere kapılmadan önce, yanlış düşüncelere kapılmadan önce net, objektif ve gerçekçi bakmaya çalışın lütfen durumlara. Diğer yandan da yine 23 derecede Alnilom sabit yıldızı eşlik edecek bu kare açıya. O da diyor ki eğer gerçekçi bakarsan, durumlara objektif yaklaşırsan, hayali değil, hayalindeki gibi değil, net olduğuna karar verir ve öyle yola devam edersen, daha gerçekçi olursan sana onurlanacağın, gurur duyacağın küçük küçük mutlulukları da yaşatacağım. Bu küçük küçük mutluluklarla sana destek veriyorum. Böyle güzel etkilerle geliyorum diyor bu sabit yıldızla sizde. Hafta başında Ay Aslan Burcu'na geçiyor olacak. Daha canlı, heyecanlı, daha sanatsal, estetik düşünen, kendimize güvenen bireyler olacağız. Tutulmalarla birlikte kare açıların yoğunluğuyla bu sene bizlere agresif, depresif, isteksiz, umutsuz duygu durumları yaşatsa da bu açıların etkilerinin de yavaş yavaş enerjilerinin azalmasıyla birlikte negatif etkilerden, olumsuz düşüncelerden yavaş yavaş kurtuluyor olacağız. Daha eğlenceli, keyifli zamanlar da geçirmeye başlıyor olacağız. Salı günü ise 2021 yılına damgasını vuracak 3 kare açıdan bahsetmiştik. Satürn-Uranüs arasındaki kare açılardan ikincisini yaşıyor olacağız.
Evet, Satürn Uranüs zaten 2021 yılına damgasını vurdu. Bu iki gezegenin etkilerini yoğunlukla 2020 ve 2021 yılları içerisinde bunun etkilerini yaşar olduk. Bunlar nedir derseniz Satürn bizlere kısıtlanmayı, engelleri, zorlanmayı, korktuklarımızla yüzleşmeyi, küçülmeyi, daralmayı, daha çok tasarruf etmeyi öğretir oldu. Diğer yandan da Uranüs'ün etkileriyle ani şok, beklenmedik, bir anda hiç umulmadık olaylarla karşı karşıya kalabildik. Bunlar doğa olayları da olabilir, siyasi olaylar olabilir veya küçücük ailemizin içerisinde de beklemediğimiz ya da toplum içerisinde beklemediğimiz, ummadığımız kişilerden tepkiler şeklinde ya da tutumlar, davranışsal tavırlar şeklinde bizlere yansıdı. Uranüs'ün etkisiyle zaman o kadar hızlı akar oldu ki artık bu olayların, gelişmelerin hızına yetişemez olduk. Sadece hayretle izler hale geldik. Bu kare açıya 13 derecede olacağı için Boğa'daki Almaç sabit yıldızı da eşlik edecek. Kısıtlansak da istediğimiz gibi gitmiyor, ani aksilikler, engeller yakamızı bırakmıyor. Bir sürü aksilikler yaşıyorum, bir türlü istediğim şekli almıyor olaylar, durumlar desek de bir yandan da özel hayatta daha sevilen, iş hayatında daha popüler, sosyal yaşamlarımızda ve sosyal ortamlarımızda daha keyifli zamanlar geçiriyor olmaya başlıyor olacağız. Siz sevgili Başaklar, Satürn ve Uranüs karesinin etkilerini 6. ve 9. ev konularınızdan aktif olarak hissediyor olacaksınız. Yani günlük yaşamınız, rutininiz değişiyor olacak. İş hayatınız, düzeniniz, günlük yaptığınız işlerde, sürekli sosyal yaşamınızda bir aksilikler olmaya başladığını fark edeceksiniz. Sağlığınızla ilgili hiç yok yere arda arda sorunlar yaşıyor da olabilirsiniz. Veya evcil hayvanınız varsa ve ona gerçekten iyi bakmanıza rağmen sürekli hastalanması ya da sürekli sorun yaşamanızda olağandır. Çünkü Satürn bu konularla ilgili sizleri sınıyor olacak, kısıtlıyor olacak. Yani 6. ev konularından emek verdikleriniz konuları da 6. ev içerisindedir. Karşılığını görememe durumu yaşayabilirsiniz. Emek verirsiniz. Örneğin iş hayatınızda takdir görmezsiniz ya da evde evli bir bireysinizdir. Her şeye koşarsınız ama takdir görmezsiniz. Her zaman gördüğünüz takdire karşılık nankörlük görmeye başlarsınız. Ya da destek istersiniz, siz destek istersiniz ama size herhangi bir destek gündelik yaşamınız içerisinde gelmez. Yani bir şaşıracağınız şekilde bu konuda engeller, kısıtlanmalar, sorunlar yaşıyor olabilirsiniz ardarda. Ayrıca Satürn etkisi buraları etkilerken aynı zamanda diğer yandan da uzak çevre ilişkileri, yeni tanıştığınız ama size yabancı olan kişiler, yeni gruplarla iş ilişkilerinde ya da İletişimlerinizde hak, hukuk konularında hiç beklemediğiniz ani şok gelişmeler de yaşayabilirsiniz. Uranüs'ün etkisiyle bu ev konularınız tetikleniyor olacak. Evet, bu kare açıların etkilerinden biraz yıprandık, yorulduk, etkilendik. Bunların zamanla etkilerinin azalacağını ama ağır gezegenlerin yerleşiminden dolayı bunların biraz zaman alacağını söylemek isterim. Yapabileceğimiz en güzel şey ibadetleri, inançlarımız doğrultusunda ibadetler edebiliriz, dualar edebiliriz, tevekkül içerisinde kalabiliriz. Ritüeller, esmalar, meditasyonlar, terapiler yapabiliriz. Yani ruhu rahatlatacak bu gelişmelere, bu hızlı gelişmelere ayak uydurmak için ruhumuzu adapte edebilecek etkinlikler içerisinde bulunmamız gerekiyor. Eğer sıkıntı, ruhsal daralma yaşıyorsanız aşağıda açıklamalar kısmında küçük bildiğiniz ama belki de unuttuğunuz iki dua bırakacağım. Bunları sayısı hiç önemli değil. İstediğiniz şekilde, istediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Daha huzurlu hissedebileceğiniz dualar olacak. Çarşamba, Perşembe günü Ay Başak Burcu'na geçiyor olacak. Daha disiplinli, titiz, işlerimize, uğraşılarımıza, günlük yaşantılarımıza ve sağlığımıza odaklandığımız iki gün geçiriyor olacağız. Sevgili Başaklar, ayın kendi burcunuza yani Başak Burcu'na geçişiyle birlikte kendinizi daha iyi, canlı, daha mutlu, huzurlu, daha aktif hissettiğiniz bir iki gün yaşıyor olacaksınız. Cuma günü ise Ay Terazi burcuna geçişiyle birlikte hangi evlerden etki alıyorsanız, hangi evin konularından etki alıyorsanız o evle ilgili, o konularla ilgili dengeleri oturtmaya çalıştığınız iki günü yaşıyor olacaksınız. Yani neye bakarsak bakalım daha estetik, hangi konuyla hangi evi etkiliyor olursa olsun terazinin değdiği noktalarda daha estetik, daha sanatsal, daha duygulu, daha güzel bir iki gün geçiriyor olacağız. Sevgili Başaklar, ayın terazi burcuna geçişiyle birlikte sizler de parasal konularda güzel gelişmeler yaşıyor olacaksınız bu iki gün. Giderler, harcamalar, kazançlar, mal, mülk konularında güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sizleri mutlu edecek gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Daha çok bu konulara yoğunlaşacağınız iki gün olacak. Cumartesi, pazar yani hafta sonu ise bolluk, bereket ve genişletmeyi sağlayan, büyümeyi sağlayan gezegen Jüpiter 2 derecedeyken Balık burcunda durağan pozisyona geçecek. Yani stationary S pozisyonuna geçecek. Çünkü ileri hareketteyken önce bir durması gerekiyor ki retroya başlasın. 21 Haziran'da Jüpiter retro yapacak. O yüzden bu geçiş döneminde bir S durumunda yani durağan durumda olacak.
Büyüme, gelişme, artış, çoğalma beklediğimiz konularda durağanlıklar yaşayabiliriz. Bunlara şahit olabiliriz. Güneş ile Betelgeuse sabit yıldızı kavuşumu da olacak bu arada. Yani dua kapısı açılacak, güzel bir açı yakalamış da olacağız. Evet, işler, güçlerde bir bereketsizlik, bir düşme, bir zayıflama hissederseniz bu dönem içerisinde bu açının da, bu kavuşumun da sizlere küçük bir desteği olabilir. Dua edebilirsiniz. İsteyin vereyim diyor Yaradan. Sevgi veya parasal konularda veya iş yeri açtınız, gelişmiyorsa bu dönem içerisinde veya eğitimlerinizde durağanlık yaşıyorsanız, algılayamıyorsanız veya evlilik hayatınızda bir sıkıntı, bir durağanlık yaşadığınızı fark ediyorsanız bu güzel açının da, yani Güneş ile Betelgeuse'un kavuşumunun da etkilerinden yararlanabileceğiniz şekilde dua ederseniz belki gerçekten etkisini hissedebilirsiniz. Belki bu güzel gelişmelerin sizlere de faydasını yaşayabilirsiniz. O yüzden bunları söylüyorum zaten size. Bu güzel gezegensel veya sabit yıldızların güzel açılarının bizlere de olumlu olarak yansıyacağını bildiğimiz için sizlerin de bu güzel açılardan faydalanmanızı istiyorum. Bir yandan kare açıların etkilerini zorlanarak yaşasak da diğer tarafta küçük nefes aldıracak veya umutlandıracak güzel gelişmelere de şahit oluyoruz. Bunlardan bir tanesi de Güneş ve Betelgeuse sabit yıldızının kavuşumu olacak. Evet, bu kare açıyla birlikte aynı anda yaşanan bu kavuşumla kadersel güzel dua kapılarının yine aralandığı, güzel etkileşimlerin olduğu bir andır. Bunu da değerlendirebiliriz. Belki küçük mutlulukları, belki küçük mucizeleri de bu arada yaşıyor ve yakalıyor olabiliriz. Sevgili Başaklar, Jüpiter'in S yani stationary duran pozisyona geçmesiyle birlikte sizin de 7. ev konularınız adeta stop düğmesine basılmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Yani bu dönem içerisinde 7. ev, evlilik, nikah, sadece bir karşı cinsle nikah anlamına da gelmeyebilir. Ortak, yani imzada ortak karar aldığınız kişilerle de ilgili imza, evrak, noter, sözleşme gibi konularda bir anda işlerin durduğunu, gelişme olmadığını, güzel, olumlu veya olumsuz hiçbir gelişme olmadığını, olayların durduğunu, adeta dediğim gibi stop düğmesine basıldığı gibi bir hislere bu dönem içerisinde karşılaşabilirsiniz. Jüpiter'in geri hareketine geçmesiyle birlikte nispeten bu konularda biraz daha rahatlamış olacaksınız. Çünkü S durumunda biraz daha ağır etkiler getirebilir.
Ayrıca ayın hafta sonu Akrep Burcu'na geçmesiyle de daha çok derin tutkulu sevgiler, hisler yaşıyor olacağız her birimiz. Mistik konulara daha düşkün olabiliriz, ibadetlere, inançlara, bu tür konulara daha meyilli olabiliriz, daha düşkün olabiliriz, zaman ayırır olabiliriz. Huzurlu, sakin, dingin bir hafta sonu bizlerle olacak aslında. Evet, güzellikleri ve mutlulukları inşallah ki yakalıyor olacağız ki yüzlerimiz de artık biraz gülsün. Evet, her hafta ben burada olacağım, karşınızda olacağım. Instagram adresimi de açıklamalar kısmında linkini bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca haftalık ve aylık videolarda da öngörülerimi paylaşıyor olacağım sizlerle. Yeni hafta videosunda görüşmek üzere. Sevgi, mutluluk, huzur, sağlık, bol paralı güzel bir hafta olsun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.